Ne koç yaymaca var, ne inek gütme. Ne yığın yayma var, ne tırmık çekme. Ne tokat yeme var, ne de bir tekme. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Odasında sepet sepet oyuncak. Parka gitse türlü türlü salıncak. Karnı hep tok, üstü başı kalıncak. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Çarşıya gidince isteği bitmez. Servis olmayınca okula gitmez. Anneye, babaya hiç yardım etmez. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Daha büyümeden ister telefon. Markasını sorma, elbette iPhone. Yalan söylemiyorum, sen de görüyorsun. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Ona hizmetçidir evde herkes. Sakın incinmesin prens, prenses. Annesi onlardan çok çalışır ders. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Bak gerçek dünyaya, böyle mi hayat? Çocuklarda değil, bizde kabahat. Çocuk yetiştirmek büyük bir sanat. Ondan mutlu değil bizim çocuklar.